Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Passat Impression, yani Passat'ın artık en baz modeli denen en boş paketi. Aracımıza orijinal adaptif cruise kontrol montajını yaptık. Radarımız, seramik logomuz. Ayrıyetten sis farlarını gösterelim. Ayrıyetten ön kromlarını yaptık. Ayrıyetten far yağmur sensörü montajını yaptık. Açtığımız zaman farlar otomatik şekilde yanıyor. Katlanır aynanın montajını yaptık. Ayna altı ledlidir. Kapı modüllerimizi değiştirdik. Yandaki kromları da gösterelim. Ayrıca ayna altındaki ışığı da gösterelim. Tekrar açıyorum. Ayna altındaki ışıklar. Tekrar kilitliyorum. Bu şekilde kumandadan kapatıp açabiliyorsunuz. Dış cam çerçevelerinin kromları, alttaki kromların, ayrıyetten şuradaki kromu da gösterelim. Kapı eşiği kromları da takıldı. Aracımıza orijinal logo kamera montajını yaptık. Kameramız içerisinde, göstereceğim birazdan. Alttaki kromları gösterelim. Egzoz çıkışlarını. Tüm kromlarını taktık. Logo kamerayı gösterelim. Geriye taktığınız zaman logo otomatik olarak açılır. on beş kilometre hızda veya kontağını kapattığınız zaman otomatik olarak kapanır. Gördüğünüz gibi içeriye geçelim. Sıfır veya ikinci el hiç fark etmiyor. Tüm araçlarımızın direksiyonunu ve koltuklarını korumaya alıyoruz. Aracımızın adaptif cruise kontrol için tuş takımını ve çerçevesini değiştirdik. Aracımıza hayalet gösterge montajını yaptık. Orijinal kilometresi kırk dokuz bin yüz doksandı. Bir deneme videosu çektik. dört kilometre biz yaptık. kırk dokuz bin yüz doksan dört kilometrede. View tuşuyla da hayaletin değiştirme şansınız mevcut. Aracımızda kablosuz CarPlay'imiz aktif edildi. Gördüğünüz gibi herhangi bir kablo yok. Aracımıza yeni tip dijital ısı sensörlü klima montajını yaptık. Aracı çalıştıralım. Bu şekilde görebilirsiniz.
Bütün fonksiyonları aktif şekilde kullanabilirsiniz. Geri görüş kameramızı gösterelim. Klimamızı kapatalım. Modlu, dinamik, dönüşe duyarlı kamerası arkadaşlar. Far anahtarımızı değiştirdik. Sislerimizi açıp kapatabiliyoruz. Ayrıyetten gördüğünüz gibi geri sisimiz de buradan artık otokonumlu far yağmur sensörümüz de mevcut. Katlanır ayna düğmemizi değiştirdik arkadaşlar. Aynalarımızı katlayalım. İçeriden de katlayıp açabiliyorsunuz. Ayrıyetten kumandadan da kapatıp açma fonksiyonu mevcut durumda. Aracımıza diğer bir özelliğimiz orijinal ışıklı vites topuzu. Bunun da montajını yaptık. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Kullandığımız parçaları orijinal şekilde kullanıyoruz. Orijinal, fonksiyonel kullanabileceğiniz her şeyini aktif ediyoruz. Sizler de bu donanımlara sahip olmak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört iki yüz doksan beş seksen sekiz yetmiş altı numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri takipte kalın. İyi günler diliyorum.